Evet arkadaşlar, bugün Spil Dağı'na gideceğiz. Arabada bekliyorum şimdi. Kayınpederle kayınvalideyi almaya geldik. Hanım onları eve girdi. Onları alacak. Spil Dağı'na doğru yola çıkacağız. Spil Dağı'na hiç gitmedim ben. Şu an Şirin yerdeyiz. Bugün iki rota belirlemiştim kendime. Birisi Ödemiş Gölcük. Bir diğeri Spil Dağı'ydı. Ödemiş Gölcük'e daha önce gittim. O yüzden Spil'e hiç gitmediğim için Ödemiş Gölcük'ten vazgeçtim. Hem dedim Spil'i göreyim hem de belki kar da vardır orada. Bir de kar görürüz dedi. Şimdi birazdan hareket edince yolda gider. Evet, Kemalpaşa hizasındayız. Turgutlu'ya doğru gidiyoruz. Bugün istikamet Spil Dağı. Ailece e, yeni yılın iki bin yirmi ikinin ilk gününü Spil'de geçirmeyi düşündük. Yani Spil'e gitmeyi düşündük. Birazdan Sütçüler'den Spil yoluna sapacağız. Hava biraz sisli. Ufuğa bakınca, ufka bakınca sis görünüyor. Bakalım Spil'de nasıl bir hava karşılayacak bizi. Havanın müsaade ettiği kadar gideceğiz. Eğer yukarılarda kar varsa, kaygansa kay-, oralardan geriye döneriz. Zincir var arabada. Zincir de aldık. Şimdi eşim çekim yapıyor Özlem. Ee, birazdan Spil'e dönünce e, tahmin ediyorum daha güzel, doğal güzelliklerin olduğu yerlerde daha iyi çekimler yapacağız. Sütçüler girişine az bir şey kaldı diye tahmin ediyorum. Tabela Sütçüler Spil Dağı Milli Parkı. Soldan Spil'e doğru devam edeceğiz. Gördün mü tabelayı?
İzmirliyiz ama Spil'e ilk defa geliyoruz ha.
İlk defa mı?
Evet, ben Spil'e ilk defa geliyorum. Tabii
Bizim ikinci gelişimiz olacak galiba.
bu, bunca yıl gelmem gerekiyordu ama bir türlü olmadı, nasip olmadı.
Biz Kadriye'lerle gittik değil mi?
He.
Bakalım.
Tamam mı, kapatayım mı?
Çek biraz. Biraz söyleyeceğim.
Hatta burada fırın vardı, biz Nasire'yle ekmek aldık.
Evet, burası burası Sütçüler. Yani yoğun da olabilir. Tatil günü bugün. Ee, iki bin yirmi ikinin ilk günü. Çok da yoğunluk varsa bilemiyorum. Bakacağız duruma göre. Hava alacağız, bir kahvemizi falan içeceğiz. Evet, yukarılara doğru çıktıkça sis var.
Evet.
Sis.
Bak Özlem biliyor değişik değişik yerler. Fikri biz geldiğimizde Ramazan'dı.
Ben gelmedim bu. Bu yoldan gelmedik biz.
Yalnız bayağı e, tatil olduğu için e, kalabalık, trafik, bayağı trafik var.
Kalabalık.
E, herkes Spil'e doğru geliyor. Bakalım yukarıda nasıl bir manzarayla karşılaşacağız. Çıkalım. En azından doğayla baş başa olduğumuzu düşünürsek oksijen depolarız biraz. Yazın bir de motorla gelmeli buraya. Motorlarla bir viraj yaparız. Yani o şey de var buralarda.
Çek.
Ben, ben YouTube'dan izlemiştim. Kalma yerleri de var. Hani bungalov evler falan var.
Var var.
Belki de orada kaldılar gece.
Hı.
Yılbaşını burada geçirdiler.
Aa, doğru doğru.
Ee, dönüyor olabilirler. O da var.
Hiç onu düşünemedim.
Evet, gittikçe sis yoğunlaşıyor. Bakalım.
Yoksa mangal dumanı mı bu?
Evet arkadaşlar, yol böyle. Ee, Milli Park'ta görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz şimdi. Yeşilyurt'tan buraya elli üç kilometre gösteriyor. Bir saat diyor şey, zaman olarak, varma zamanı araçla elli üç kilometrelik bir yol gösteriyor.
Ya ne güzel oturmuşlar.
Evet, bak mola vermişler.
Ay nasıl bak kulağımın biri tıkandı.
Ne güzel. E, yüksek çıkınca rakım yavaş biraz, yavaş, yavaş.
Aa,
Yani insan anlamıyor. Böyle bir yolda bu kadar sürat yapmanın anlamı ne?
tövbe yarabbim.
Evet, git, git tırmanıyoruz. Az önce tabela yedi kilometre gösteriyordu. iki kilometre kadar gel, geldiysek beş kilometre kadar bir yolumuz kaldı herhalde Spil'e varmak için. Girelim bakalım. Giriş ücretliymiş burada. Gireriz içeri bir görelim gelmişken. Bir daha nasip olacak mı? Gelebileceğim. Evet. Gişeye geldik. Fiyatlar var ama otomobil fiyatı yok. <laughs> Bakalım.
Ben sorayım abi.
Burada
He?
şahıs olarak gelirseniz ayrı para, araba olarak ayrı para.
Öyle mi yazıyor?
Tabii yani ara, araç.
Ne o, kırk beş lira mı kaç?
Bakalım öğreneceğiz şimdi otomobil kaç para?
Yaz.
Otomobil ben para hesabı ya evet.
Başladım tekrar.
Girdik. E, kameraman ne tarafa gidiyoruz?
Bilmiyorum, sağ taraf herhalde.
Evet, kameraman sağa dedi, sağa doğru gidiyoruz bakalım. Böyle ailecek bir yere gidince hep eskiden Almancılar diye bir dizi vardı T R T'de. Tartışa tartışa her yere giderlerdi. Aklıma o geliyor. Bizde de bir tane aramızda Almancı var. Almancı nereye gidiyoruz?
Ben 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 o.
Ee, nereye? Yürüyüş yolu, otopark diyor, orman köşkü diyor. Şuraya koyabiliyordum. Bir koyalım ileriye bir yere bakalım bir arabayı da. Bir de yaya bakalım bir neler var neler yok. Burada da bazı şeyler var, tesisler var. Hadi araç koyduklarına göre konuyor herhalde. Biz de koyalım. Burada bungalov evler var değil mi?
Evler var. Hmm.
O zaman yoktu ama biz geldiğimizde.
Burada restoran gibi bir yer var galiba. Şöyle bir koyalım, biraz dolaşalım mı?
Hı hı.
İşte.
Evet, burası yönetim merkeziymiş. Öyle bungalov evler de var.
Demek ki burada kalanlar.
Konaklamak isteyenler için.
Ha?
Kiralıyorsun.
Evet. Burayı kiralanıp buralarda kalıyorlar herhalde.
E biz de kaldık burada akşam.
Evet. Orada yönetim merkezi var.
Hmm.
İsteyenler. Arkada da var evler. Şöyle giriş.
Soğuk al istersen bak, soğuyor, soğuyor hava, hastayım diyorsun.
Ya şey yapın. E, ileriye, ileriye doğru Manisa yolu. Böyle devam ediyor Manisa yolu. Yani e, arabayı alalım olmazsa. Gel, arabayı alayım geleyim biraz ileriye doğru. Orada.
Ya ben işte o yüzden dedim arabayı ileri koyalım diye.
Tamam.
Oralarda geziliyor.
Evet. Şimdi ilerlere doğru gideceğiz. Ee, belki dönüşü Manisa üzerinden yaparız. Ben arabayı alayım geleyim. Evet. Burada piknik alanı da var arkadaşlar. Mangal yakanlar var. Yürü, yürüyüş yolu var ama her yerde olduğu gibi burada da araçlarla yasak olmasına rağmen yürüyüş yoluna çıkıp araçlarla park etmişler. Tabii birisi park edince onu gören o da gidiyor, o da gidiyor. Öyle orada piknik yerleri var. Tabii biz biraz geç kaldığımız için her yer dolmuş piknik alanları. Millet erken gelmiş. Bizim aile de burada. Yer bulamadılar. Şurada boş bir yer vardı. Orayı da beğenmediler gölge diye. Buraya güneş var, buraya oturalım dediler ama burada da boş yer yok tabii. Özlem, burada illa çamurlara girmeye de şey yok, gerek yok. Yol kenarında da mola veririz demiştik gelirken. Gezip buralarda görüp yol yol kenarında güzel bir yerde de durabiliriz.
E ben dedim,
Yani burada
hayır oturalım dedim biraz ama sen bilirsin.
da ya hayır oturalım ve bakınıyorsunuz dedim, beğenmediniz çamur diye.
Ahmet'e yer arıyoruz.
Yer yok. Millet gelmiş kapmış hep.
Var var bak şu ara yerde.
Anne dolu görmüyor musun? Eşyalar var üzerinde. Ver gidin bakalım.
Tabii ya.
Evet. Nihayet oturabildik. Kahve mi içeceğiz şimdi?
Birisi kimin anne?
Benim. Hadi bakalım kahve milletinin insanları.
Ay, dur Sedat Bey.
Baba sen kahve mi içiyorsun?
Tüh.
Çekimdeyiz şu an.
Ne istiyorsun başka?
Dur.
Çay var. Kahve var.
Çay var. Çay.
Ay, bu benim ya.
Çay vardı değil mi?
Var.
Bu benim bu. Değil mi Sedat?
Evet. Ben çünkü çok su içmedim.
İyi tamam.
Çayı alayım. Tamam, çay içiyorsun.
Çayı bunun içinde demleyeceğiz. Bunun içine sıcak su koyacağım. Oradan bardağa aktaracağım. Şekerimiz.
Oo.
Spil'de kahve keyfi.
Sen ne içeceksin? Kahve mi çay mı içiyorsun?
Oo. Ha?
Sen.
E.
Ne yapıyorsun kafana öyle?
Ay ısınayım boş ver.
Ha. Çay mı kahve mi içiyorsun?
Çekimi.
Ha.
Çekiyor yapıyor. Çıkar kafanı soğuk al.
Hayır hayır çeksin boş ver ben.
Kahve mi çay mı içiyorsun?
Kahve.
Sen ne içiyorsun?
Ben e, çay içeceğim.
Oh be. Ben bakmam çıkar diyorum. Şu beni çok şey yaptı. Tedirgin etti basmayasınız diye. Tam doğru. Bıçağı yok değil mi?
Ne anne?
Bıçak gibi bir şey.
Arabada var.
Ha. Sedat.
Arabada tamam mı?
Çok koymuş süt koyacağız üstüne.
Hmm, doğru.
Evet arkadaşlar, Manisa'da Spil'deyiz. E, zirveye geldik, Milli Park'a geldik. Bir boş bank bulduk. Bayağı e, gelenler var, ziyaretçiler var. Mangal
Al anne kahveyi.
yapanlar var çevremizde. E, mangal serbest demek ki burada. Biz de kahvemizi içeceğiz şimdi.
Hmm, ben sevmem böyle acı.
Babayla çayımızı içeceğiz.
Benim koy geriye.
E, bayanlar kahve içiyor. Evet. Giderken de ayrılırken de biraz çekim yapacağız. Spil böyle. Bize afiyet olsun. Biraz şöyle e, çekimleri yapıp sonra e, dönüş yoluna karar verip Manisa'dan mı döneceğiz?
Hani ki şekeri yok bunun ya.
Yoksa geldiğimiz yoldan Sütçüler'den mi döneceğiz? Karar vermedik.
Hı.
Evet, Spil'den artık dönüyoruz. Mola verdik.
Hava biraz soğuk. Üşüdü ellerimiz.
Biraz soğuk.
Biraz soğuk. Ama insanlar kalabalık.
Akın akın geliyorlar.
Akın akın geliyorlar.
Manisa.
Şimdi manzarası güzel olan bir yerde şöyle bir mola verip etrafın doğal güzelliğini de çekeriz.
Sis, sis dağıldı.
Evet.
Burada yoktu kanka aşağıda.
Gelirken sis vardı. Sis kayboldu, dağıldı. Aracı işte yukarıda biraz e, hava şeydi ama çok da soğuk değil şu an. Evet arkadaşlar, Spil Dağı'ndan aşağıya doğru iniyoruz, Sütçüler'e doğru <clears throat> dönüş yolundayız. Öyle bir dağ manzarası çekmek için durdum. Mola verdim iki dakika. Gördüğünüz gibi karşı kenar kayalık ama çam ormanları da var. Şöyle karşılardan geldik. Sütçülere doğru iniyoruz. Evet, iki bin yirmi ikinin ilk gününü Spil'de doğada oksijen alarak geçirdik. Güzel bir yer. Ben ilk defa geldim. Kar beklentim vardı. Aslında acaba kar görebilir miyim diye geldim ama havaların güzel gitmesinden dolayı öyle karla karşılaşamadık. Şimdi buradan Sütçülere doğru ineceğim. Ee, şu ağaçların arkasında kalıyor. Kemalpaşa'nın üzerine sis çökmüş bulut gibi. Onu çekmek istedim ama önüm açık alan bulamadım. Eğer önüm açık alan... Yolda dostlarla karşılaştık.
Kimisinin sakalları var bak.
Rahat rahat <clears throat> özgür özgür kesiyorlar, geziyorlar. Yolumuzu da kestiler.
Ya.
Biz dedik bir çekelim bakalım dostlarımızı.
Bak, bak bunun sütü de var bak. Sütü, memeleri var. Hepsinin yoksa ama bak bunun da öyle, önümüzdekinin de öyle.
Hadi bakalım, hoşça kalın.
Bunu tam Sedat sütü var.
Bu reis galiba, çanman var boynunda.
Sütü var bak.
Aa, yukarılara çıkıyor yine.
Nerede varsa yiyorlar işte.
Evet. Köy yumurtası alacağız.
Alacak mısın sanki?
Mola verdik. Anne köy yumurtası alacak. Köy yumurtasını görünce arkadaşlar kulaklarım tıkandı. Yüksek rakımdan inince. Biraz da grip var üzerinizde, afiyet. Kulaklar da tıkanınca konuşmamda bakalım gitti şimdi. Pazarlık nasıl geçecek? Genç de pazarlık yapıyor. Tabela da var. Köy ekmeği, keçi peyniri, köy yumurtası diyor. Doğa malum. Bakalım. Burada bir de dere var galiba. Oraya da bir bakalım ne var. Oo, dere değilmiş. Tren yoluymuş. Ee, tren yolu buradan geçiyormuş. Biz buradan sağa döneceğiz. Evet. Karşımızda da askeriye var galiba. Doğa harika arkadaşlar. Güzel yer.